Şimdi şu taşı birazcık inceleyelim bakalım. Bu şey de ne böyle? Sülüğe benziyor ama renkleri çok değişik. Bunu hemen deney yerine koymamız lazım.
Bu beni bu hale getiren şeye çok benziyor.
Ya neden su gezegenine gidiyoruz ya? Ben yüzme bilmiyorum ki. Vallahi bu sefer güzel gezegenine indik gibi. Bence burası güvenli. Aa, öyle demesene, şimdi kötü bir şey olacak işte. Ya ben sana demedim mi? Şu ağzını açtın işte. Hemen şunlara haber saralım artık yani. Ee ben bu ıssız adada mahsur kaldım. Ne yapacağım? Nasıl hayatta kalacağım şimdi? Neyse, her şeyin bir yolu vardır muhakkak. Oğlum kaç yaşında adamlarsınız, istediğiniz şeye bakın ha. Ha bu arada sizin bu iş ne zaman bitecek? Çünkü hani dışarıda böyle hani tehlikeli bir canlı var da hani hemen gidelim diyoruz şu gezegenden. Pekala, hadi geri dönelim.
Arkadaşım siz niye bu kadar tehlikeli işler yapıyorsunuz ya?
Abi Mustafa aradı, bize bir şey göstermek istiyormuş. Bakalım bu sefer neler olacak? Eğer ki buradaki tüm taşları bulursak bu işi bitirmiş oluruz. Su taşını bulmamız lazım. O yüzden su gezegenine tekrar gideceğiz. Sonunda bir işe yaradın. En güçlü taş olan ateş taşını bana getirdin.